E-ticaret araçları yazdığımızda da yine T-Soft'un e-ticaret araçları çıkıyor. Demek ki hala daha bu konulara giren yok. Bu konularda paylaşım yapanlar yok. Yani T-Soft aslında bir nevi öncü olmuş gibi oldu. Herkese selamlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu T-Soft E-Ticaret Araçları GPT'si. Öncelikle LinkedIn'den yaptığım duyuruyu göstereyim. 2 hafta önce böyle bir içerik yayınlamıştım LinkedIn'de. Sadece şu paragrafa dikkat çekmek istiyorum. Hala nasıl oluyor da Türkiye'de en iyileriz diyenlerin ChatGPT platformunda böyle hizmetleri olmaz, anlam veremiyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında bu konuyu detaylandırdığım başka bir video içeriği çekeceğim. Konu da şu şekilde olacak. Artık firmaların GPT markette olması gerekiyor başlıklı. Bu videonun hemen arkasından o video içeriğinde hazırlamış olurum. Artık firmaların küçük, büyük, orta fark etmez GPT markette kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Birazdan açıklamasını yapacağım. T-Soft e-ticaret araçları GPT'sinden önce aslında özel GPT'ler, custom GPT'ler üretiyordum. Bunları kullanıyordum. İşlemlerimi büyük oranda kolaylaştırmıştı. Sonra şunu fark ettim. Bu GPT'leri oluşturmadan önce son 10 yıldır e-ticaret entegrasyon yazılımları geliştiriyordum. T-Soft tarafında da entegrasyonumuz vardı. Bizim tamentegre.com tarafında ve faturatör.com tarafında. Bir GPT oluşturmaya karar verdim. Baktım T-Soft'un, hatta TJMax'ın ve Ideasoft'un da bu şekilde oluşturulmuş bir GPT'si yoktu. Dedim ki o zaman bunu ben oluşturayım. Hangisi için oluşturayım? T-Soft için oluşturayım dedim ve böyle bir yapı ortaya çıkardım. Zannediyorum bu içerikten sonra, bu paylaşımdan sonra TJMax tarafında da, Ideasoft tarafında da, belki diğerleri tarafında da çalışmalar başlatılır. Hatta size çok bilindik bir sistem göstereyim. GPT'leri keşfet kısmından girdiğimizde şuraya GPT'leri ara kısmına Canva yazdığımızda bakınız 14 milyon artı indirme, kullanmadan bahsediyor. Yani bu firmaların bile var. Ve bunu şuradan hatırlayın. Trendyol, Hepsiburada, Neon 1, hatta zamanda Gitti Gidiyor da vardı. Bu pazar yerlerine bilindik markaların girmesini hatırlayın. LC Waikiki gibi, Civil gibi bu firmaların bu pazar yerlerinde var olduğunu hatırlayın. Şimdi kendi sistemleri yok mu? Var. Kendi markaları, kendi web siteleri yok mu? Var. Bir de pazar yerlerinde var olarak oradaki marka güçlerini de kullandırıp satışlarını orada da ilerlettiler. ChatGPT tarafı da bu şekilde. Artık markaların GPT Market tarafında da olması gerekiyor. Burada Canva olarak yazdım ama T-Soft olarak yazayım. Gördüğünüz gibi T-Soft, T-Soft E-Ticaret bu şekilde yazdığınız zaman T-Soft'a ait e-ticaret araçları listeleniyor. Buradan girdiğimizde tıklayalım. Bu GPT artık kullanabiliyoruz. Sohbeti başlat dediğimizde GPT açılmış oluyor. Hatta şöyle bir durum var, onu da göstereyim. E-ticaret araçları yazdığımızda da yine T-Soft'un e-ticaret araçları çıkıyor. Demek ki hala daha bu konulara giren yok. Bu konularda paylaşım yapanlar yok. Yani T-Soft aslında bir nevi öncü olmuş gibi oldu. Şimdi T-Soft GPT'sini anlatmaya başlayayım. Linkimiz bu şekilde. Yine videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Burada konuşma başlatıcılar var. Aynı zamanda sizler konuşma başlatıcılardan faydalanabilirsiniz. Gelin isterseniz ilk promptumuzu, ilk komutumuzu verelim. Buraya e-ticaret araçları ile ilgili merak ettiğiniz konuları da yazabilirsiniz. Ya da ne yazacağınızı bilmiyorsanız bana neler sorabilirsin butonuna tıkladığınızda tıklayalım. O size, yani bu GPT size kendisine neler sormanız gerektiği hakkında bilgilendirme yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi komple içerikler üretti. Şimdi buradan neyi merak ediyor olabilirsiniz? T-Soft'u merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle yapalım. Böyle kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ya da bana T-Soft'u anlat derseniz burada size cevap olarak T-Soft hakkında bilgilendirme yapacak. T-Soft'un ne olduğunu açıklıyor. Öne çıkan özelliklerinden bahsediyor. Bu şekilde T-Soft hakkında bilgilendirme yaptı. Peki şunu soralım. Blog içeriği üretmek istiyoruz diyelim. Blog içeriği lazım dedim. Bakın şimdi yönlendirecek. Bize önce hangi konuda blog içeriği oluşturmamız gerektiğini soruyor. Biz de ona şunu söyleyeceğiz. Anne bebek ürünleri satan bir web sitem var diye yazdım. Gördüğünüz gibi blog içeriği üretiyor. Peki biraz daha gidelim. Bu arada o devam etsin. Satılacak ürün önerileri istiyorum diye buraya geldik. Ctrl C, geliyorum buraya Ctrl V diyorum. Gönder diyemiyorum. O hala içerik oluşturmaya devam ediyor. Evet, içerik bitti. Gönderiyorum. Diyor ki öncelikle şunu sormam gerekiyor. Kafanızda belirlediğiniz bir kategori var mı diyor. Senin daha önce anne bebek ürünleri sattığını belirttiğini hatırlıyorum. Az önce yazmıştık ya, oradan alıyor zaten. Eğer bu kategoride diyor kalmak istiyorsan aşağıda 2025 yılı için trend olabilecek anne bebek ürünlerini listeliyorum diyor. Böylece listeliyor. Peki devam edelim. Bu şekilde yukarı çıktık. YouTube içeriği üretmek istiyorum diyelim. Ya da LinkedIn içeriği üretmek istiyorsunuz. Sanal post hakkında bilgi edinmek istiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birçok başlık yer alıyor. Yeni bir sohbet penceresi başlatalım. Yazdınız yazdınız yazdınız, çok fazla uzadı. Yeni sıfırdan bir sohbet penceresi başlatmak istiyorsunuz. T-Soft e-ticaret araçlarına tıklıyorsunuz. Şuradan yeni sohbet diyorsunuz. Yeni sohbete bastıktan sonra tekrar buraya geldik. Yine konuşma başlatıcılardan T-Soft ile e-ticarete başla diyorsunuz. Diyelim ki e-ticaret sitesi kurmak istiyorsunuz ve T-Soft ile başlamak istiyorsunuz. Buraya tıkladığınızda diyor ki aşağıdaki linkten başvuru yaparak 30 günlük deneme sürenizi başlatabilirsiniz diyor. Buraya tıkladığınızda gelen sayfa üzerinden T-Soft ile 30 günlük demo sürenizi başlatabilirsiniz. Zaten siz buradan bilgilerinizi gönderdiğiniz zaman T-Soft ekibi size ulaşıp kurulum hakkında detaylı bilgilendirmeyi yapacaktır. Aynı zamanda eğitim videosu isterseniz böyle de size bir eğitim videosu sunuyor.
Selamlar.
Bu video içeriğiyle de T-Soft ile e-ticarete başla demo başvurusu nasıl yapılır? Bakınız 5 dakikalık bir video içeriği mevcut. Bu video içeriğinden de başvuru adımlarını görebilirsiniz. Hatta sonuna doğru ilerlersek demoya erişene kadarki tüm süreçleri bu videoda görüntüleyebilirsiniz. Tekrar yeni bir sohbet başlatalım. Buraya kadarki anlattığımız konu içerik üreticiler için, e-ticarete başlayanlar için, zaten e-ticaret sitesi olanlar için. Peki partner olanlar ya da partner olmak isteyenler, yani T-Soft bayisi olmak isteyenler, onun için de şöyle bir buton var. Ben T-Soft partneriyim. Tıkladığınızda burada T-Soft partnerlik süreçleriyle ilgili bir sürü içerik gelecek. İlk adım bayilik başvurusu, partnerliğin tamamlanması, partnerlik panelinin kullanılması şeklinde 3 tane video içeriği mevcut. Diyelim ki bayilik başvurusunu yapma adımını öğrenmek istiyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman 1.39 dakikalık bir video söz konusu.
Merhabalar, ben Sezgin.
Ya da buraya tıkladığınızda video süresi burada uzuyor.
Selamlar herkese.
5.38 dakikalık bir video. Buradan panele kadar olan kısımları görebiliyorsunuz. Burayı da kapatıyorum. Buradan partnerlik paneline girişi yine e-ticaret sitesi kurmak isteyenler için de yine bir bilgilendirme linki. Tekrar yeni bir sohbet başlatalım. E-ticaret tarafını bitirdik. Partnerlik tarafını bitirdik. Peki ne kaldı? Entegrasyon tarafı kaldı değil mi? Buradan API entegrasyon nasıl yapılır diye tıkladığınızda size T-Soft'un entegrasyon dokümanını listeliyor. Buradan da istediğiniz yazılım dilini yazıp buradan kendinize kod oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar ben buradan yeni sohbet Diyorum. Aslında anlatılacak çok fazla konu var. Yine bu bana neler sorabilirsin kısmının alt başlıklarında teker teker baktığınız zaman faydalanabileceğiniz çok fazla içerik olduğunu görebilirsiniz. Şimdi ben burada adım adım hepsini anlatmama gerek yok. Videoyu uzatmama da gerek yok. Burada nasıl kullanacağınız hakkında sizlere ön bilgi vermiş olayım. Artık bu T-Soft'un e-ticaret araçlarını bir İsviçre çakısı gibi düşünebilirsiniz. Kısa yollarınızda dursun. Sol taraftaki araçlar kısmınızda dursun. Ya bu ne demek onu da söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Siz zaten bunu kullanmaya başladığınız zaman sol tarafta bakın kullandığınız GPT'ler kısmında zaten bu otomatik olarak geliyor. Buraya tıklayıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Eğer sizler de böyle bir GPT nasıl oluşturacağınızı merak ediyorsanız onunla da ilgili bir içerik oluşturmuştum. Onu da göstereyim, videoyu sonlandırayım. ChatGPT ile Custom GPT nasıl yapılır? Kendi yapay zekanı oluştur diye böyle bir video içeriği mevcut Sezgin Eren YouTube kanalında. Buradaki gördüğünüz video içeriğinde aynı bu şekilde bu yapıda olduğu gibi kendi Custom GPT'nizi oluşturabilirsiniz. Bu video içeriği baştan sona kadar böyle bir Custom GPT'nin nasıl oluşturulduğunu anlatıyor. Hatta burası videonun başı, şurası da videonun sonu. Zaten ne demek istediğimi anlatabilmişimdir sanıyorum. Buradaki gördüğünüz linki yine bu videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. GPT Market'te mutlaka var olmalısınız. Mutlaka faydasını göreceğinize inanıyorum. Video içeriğini de böylece sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.